Ajan?
Sana bir işim düştü ya.
Senin işin düştüğüne göre kesin saçma bir şeydir.
İlaçlar bitmiş.
Nöbetçi eczane mi soruyor?
Benle buluşacak mısın sen?
İlaçları alıp mı geleyim?
Ok meydanına gel, ilkokulun orada buluşalım.
İlaçlı mı geleyim, ilaçsız mı geleyim?
Arabalı gel.
Arkadaş yemin ediyorum bu kişi bambaşka bir frekansın insana. Yani görüntüyü yakalamaya imkan yok, anladın mı? Görüntü bir geliyor, bir gidiyor. Bir karlanıyor, bir düzeliyor. Şifre bir giriyor, bir çıkıyor. Okmayındaki ilkokul neredeydi lan?
İşkembeci Hayrullah abi vardı, bildin mi?
He, bir çorba içmeye gittiydik.
Ha. Tam karşısında Ciğerci Nurullah var. Ciğerci Nurullah'tan dön, Paçacı Sadullah abiye geldik. Paçacı Sadullah abiden dön, yürü köşeye. Kanatçı Feyzullah abi var. Kanatçı Feyzullah'ın önünden yürüdün mü dümdüz okul karşında dedem. Bunlar aslında dördü amcaoğlu, biliyor musun? Kurmuşlar oraya düzeni. Oh güzel hala. Fıstık yani. Bunlardan bu Sadullah geçen sene Hayrullah sen kız meselesine vur. 2 ay yattı ya lan.
Evet. Ne anlatıyorsun oğlum sen?
Adres sordun ya lan.
La ilahe illallah ya.